Herkese merhaba. Tarhanayı kuruttuktan sonra artık mutfak robotuyla öğütmeye geldi sıra. Yalnız fazla kurutmuşum. O sebeple de mutfak robotu bayağı zorlandı çekerken. Onun haricinde bir de şöyle minik minik tanecikler kaldı. Şu büyük olanlardan bahsetmiyorum. Öğütmeye çalıştığım kısımla hiç öğütmediğim kısmı şu an karıştırdığım için böyle görüyorsunuz. Bu şekilde tanecikler kaldığı için ben çok kuru, çok sert olduğunu fark ettim ve şöyle bir yöntem uyguladım. Boş bir sprey şişeme temiz su doldurup şu şekilde ara ara sıktım. Sonra kaşıkla şöyle bir karıştırdım. Elinizle de karıştırabilirsiniz tabii ki. Sonra da sofra bezinin arasına koyup üzerini kapatıp bir gece bekleteceğim. Daha önce de bu yöntemle tarhanayı yumuşatmıştım ve ertesi gün mutfak robotundan çok kolay çekilmişti. Siz de böyle çaresiz kaldıysanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.